Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere boyutu büyük olan dosyaları paylaşma yöntemlerini göstereceğim. Bunun için Google hesabımız olması lazım. Buradan Google Drive gireceğiz. Paylaşacağımız dosyayı buraya yükleyeceğiz. Sağ tıklayacaksınız. Dosya yükleyin yazısını tıklayacaksınız. Buradan yükleyeceğiniz dosyayı seçeceksiniz. Mesela bunu seçeyim. Dosya yükleniyor. Dosya yüklendikten sonra dosyayı sağ tıklayacaksınız. Buradan bağlantıyı al. Buradan kısıtlanmış yazısını tıklayarak bağlantıya sahip olan herkes olarak seçeceksiniz. Buradan bağlantıyı alarak sosyal medya hesaplarından istediğiniz kişiye gönderebilirsiniz. Deneyelim. Mesela WhatsApp atabilirsiniz. Bu bağlantıyı teslim alan herkes bu dosyaya erişebilir. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.